Şimdi yük planının değiştirmesi. Bir gemiye gittiğiniz zaman gemi limana yanaştığında daha öncesinde de gelir. Yük planı gelir mesela. O yük planını değiştirebilirsiniz. Mesela manipüle edebiliriz. Daha önce bunu da yapmışlığım var. Ama tabii sadece ego amaçlı yapmıştım. İkinci kaptan Ozan ben değildim. Abimize de bunu anlatmıştım. Ne sonuç elde edilebiliyor ona bakalım. Mesela şu an gördüğünüz grafikteki bir konteyner gemisinin yük planı. Kutu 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 böyle isterseniz ambar içine isterseniz de güverte üstüne yükleyebiliyorsunuz. Bu yükü öyle bir yapmalısınız ki geminin hem biraz kıçlı olmasını sağlamanız gerekiyor. Eğer başta giderse gemi çünkü yavaş gider ve fazla yakıt sarfiyatı oluşur. Bir de öyle bir stabilitesini ayarlamalısınız ki sancak iskeleye yatma durumunun da belli periyotlarda olması lazım. Çok hızlı yatarsa gemici rahatsız olur, yavaş yatarsa metacenter noktası gemiyi herhangi mesela diyelim ki sol taraftan, iskele taraftan büyük bir dalga geldiği zaman gemi kendini toparlayana kadar bir dalga daha vurdu mu tumbaya gider. Yatırırsın, yan yatırırsın gemiyi. Bunda olduğu gibi. Bir de hogging sagging dediğimiz bir hadise var. Ben eğer gemi yük planını değiştirirsem, ikinci kaptan bunu yerse, yükleyici fark etmez ise, başa ve kıça fazladan ağır olarak yüklediğim yük sebebiyle bakın tam O harfiyle L harfinin arasında tepe noktası dediğimiz böyle bir dalga var. Minik ha. Büyük ihtimalle bu gemi bu tür dalgalardan daha büyüklerine daha öncesinde maruz kaldı ve tam ortadan ikiye bölünmüş. Aynı şekilde tam tersine tam ortaya da çok ağırlık yüklediğim zaman yine ortadan kırmasına sebep olabilirim. Bu duruma da hogging ve sagging diyoruz. Peki bu SATCOM terminal cihaz ve zafiyetleri az önce Murat Bey de anlattı. Mesela buradaki cihazların büyük bir kısmını teknelerin üzerinde görebilirsiniz. İrili ufaklı hiç fark etmez. Ve bunların bakın sağ tarafta critical critical yazıyor. Neredeyse hepsinde kritik zafiyetler var. Bunları kullanarak da iletişim ağlarına sızıp yine geminin navigasyonel sistemlerine zarar vermek mümkün. Mesela buradaki zafiyetlere bakıyoruz. Neydi? İşte sinyal manipülasyona çok açık. Güvenlik sistemi yok. Gemiler zaten çünkü güvenlik odaklı geliştirilmiş cihazlar değil oradaki seyir cihazları. Amaç orada geminin gerçekten doğru rotaya gidiyor mu gitmiyor mu? Sancağa iskeleye kaydı mı kaymadı mı bunu kontrol. Gemi personelinin de bilgi güvenliği farkındalığı eksik. Çok doğru. Adamın zaten dünya ile iletişimi kopmuş, bir de bilgi güvenliği farkındalığı nereden olsun? Amerika ile İngiltere zaten zırt pırt ISM'dir, ISPS'tir. Adamların tepesine çöküp çöküp duruyor. Şimdi bir de başımıza IMO'nun siber güvenlikle ilgili amendment'ı çıktı. Dolayısıyla da denizci adama bilgi güvenliği farkındalık eğitimi vermek lazım. Tersine mühendislik imkanı çok yüksek.
Buradaki cihazları da tersine mühendislik uygulayarak çalışma prensibini çözdükten sonra yine manipüle etmek çok basit. Zayıf parola kullanımı yine az önce Murat Bey'in de söylediği gibi buradaki seyir cihazlarının büyük bir kısmında, daha doğrusu gemideki cihazların büyük bir kısmında admin admin gibi default parolalar var. Yapılan bir araştırmada denizcilik firmalarının özellikle İngiltere'deki cihazların piyasaya sürülmüş cihazların bir kısmında bu admin admin var. Onun dışında üretici firma içerisindeki yetkililer de Liverpool, Chelsea, Arsenal gibi isimler vermişler, parolalar koymuşlar. İşte SATCOM sinyallerini engelleme ve sahte sinyal gönderimi. Bu da şeye sebep oluyor. Bakın bu Doğu Afrika ve Batı Afrika bölgelerinde halen şey vardır. Korsan saldırıları. Oradaki o korsan saldırıların öncesinde aslında siber saldırı yapılıyor. Yani AIS cihazından tutun da ARPA radara kadar oradaki ekolar da yakın şeyde ne derler menzil içerisinde herhangi bir başka yüzer aracın görünmemesi sağlanıp hem saldırının etkin bir şekilde yapılmasını sağlıyorlar korsanlar, hem de kimisi şey yapmış, bu akıllı gemilerde özellikle gemiyi sancak iskele kendileri rotayı alter ederek, değiştirerek, yön vererek kendi bölgelerine, daha onlar için güvenli olan bölgeye yönlendirmişler. İşte GPS sinyallerini engelleme ve sahte GPS, bunu yine özellikle bu İsrail tarafına doğru seyretmiş olan denizci kardeşlerim bilirler. Orada GPS'in ağzı yüzü yamulur hep. Hatta kimi zaman şey olur, Güney Kutbu'nda falan görürsünüz kendinizi. Orada askeri gemiler o GPS manipülasyonu, spoofing'ini çok fazla yapıyorlar. Hala ticari gemiler onu yer yani. SSAS şeydir, bu işte diyelim ki Allah korusun bir korsan saldırısı oldu. Hemen o SSAS butonuna basarsınız. İlgili makamlar sizin geminizin koordinasyonunu, hızını, rotasını vesaire alır. Böyle bir tehlikeyle karşı karşıya olduğunuzu anlayıp askeri birimlerini donanmasından işte ilgili birimlere şeye gönderirler. Sizin bulunduğunuz bölgeye hemen intikal ettirirler. Siber saldırılar sayesinde SSAS'in de çalışmaz hale getirilmesi mümkün. Zaten yani karşınızda minicik bir Zodiac botu var. Siz bilmem kaç yüz bin tonluk yük taşıyan gemisiniz. Tek aradaki problem hız farkı ve onların manevra kabiliyetinin daha yüksek olması ama normal şartlar altında onları alt etmeniz gerekirken edemiyorsunuz işte bu SSAS'in vesairenin kapatılması yüzünden. GMDSS de yine gemide iletişimi kurduğumuz sistemin kendisi. Onu da bloke ettiğiniz zaman gemi ne Mayday verir, ne pampam verir, ne urgency verir, hiçbir şey veremez. İşte bu SSAS ve GMDSS zafiyetleri de bakın mürettebatın rota değiştirmesi için yanlış bilgi üretebiliyor. Distress aramaları, AGC mesajı, yani hava durumunu da bu arada değiştirebilirsiniz. Karşınızda var belki 10-12 boforluk bir hava. Sen adama gösterirsin 3-4 hava var. Aa sakin der, gider direkt bodozlama dalar o havaya. Ondan sonra al başına belayı.